Merhaba.
Herkese merhaba. Bugün Dayı İbrahim Paşa ile çok güzel bir etkinlik yapacağız. Tırnak kesmece. Kartondan elimizi çıkardık. Üzerine tırnak yaptık ve tırnak makasımız vardı. İbrahim şimdi tek tek tırnaklardaki fazlalıkları kesecek.
Burada.
Oradan mı görüyorsun tırnak fazlalıklarını? Evet İbrahim, tırnaklarımızı kesmezsek içinde neler olur anneciğim? Ne olur anneciğim tırnaklarımızı kesmezsek?
Pislik.
Evet, pislikler sonra bize ne yaparlar? Evet anneciğim. Efendim anneciğim?
Öyle derim ben.
Ne? Hasta mı ederler bizi? Evet İbrahim şu an tırnakları bayağı bir kesti. Çok fazla küçülttük tırnakları ama olsun. Biz şu an uzayan tırnaklarımızı kesiyoruz. Tırnak kesmeyi öğreniyoruz şu an. Tırnaklar bitti. Evet. Tavsiyen var mı anneciğim? Söyle bakalım. Siz de tırnaklarınızı her hafta düzenli şekilde temizleyiniz. Biz birazcık tırnakları fazla kestik. Bu e, karton kalındı. Makas da biraz az geldi. Manikür makası çünkü. Ah. Evet, hoşça kalın. Evet, bir daha söyle. Bir daha söyle. Evet, mikroplar hasta edermiş. Siz de tırnaklarınızı düzenli olarak kesebilirsiniz. Hoşça kalın diyoruz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hesaplarımız Instagram, Facebook ve YouTube. Dayı İbrahim Paşa yazdığınız zaman bizi bulabilirsiniz.